Akbük'ten herkese merhabalar. Akbük'ün en uygun dairesindeyiz. bir artı birdeyiz şu anda. Çok güzel bir mevkideyiz. Güzel bir deniz manzaramız var. Önümüzdeki site projesi bittiği için de e, şu anda herhangi bir durumda manzaranızda artık kesinti olmayacaktır. Akbük merkez manzarasını zaten buradan çok net bir şekilde görüyoruz. Şimdi sitemizle alakalı konuşalım. dokuz dönüm arsa üzerine konumlandırılmış on iki tane bloklu bir site burası. üç kat bulunuyor. E, dairemizin de üç cephesi daire vardır. Yani üstünde, yanında ve altında olmak üzere orta kat olan bir bölgedeyiz şu anda. E, şimdi gelin bir de dairemizin içerisine bakalım. E, anekdot olarak düşüyorum, havuzlu bir sitedeyiz. Zaten drone görüntülerini de sizlere ileteceğim. Şimdi dairemizi gezelim. Çelik kapı girişindeyiz. Ee, güzelce dairemizi gezeceğiz. Ama öncelikli olarak dairemizin denize uzaklığı bir buçuk kilometre civarındadır. Yakındaki marketlerde yine bir buçuk kilometre civarlarında ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Çok fazla rampa çıkabileceğiniz bir yer değil burası. Rahatlıkla yürüme olarak da gidip gelebilirsiniz. Şimdi gelin bir dairemize bakalım. Girişimizi yaptık. Küçük bir e, hol karşılıyor bizi dikdörtgen şeklinde. Hemen ben sol kısma yöneliyorum. Şöyle salon kısmına yönelmek istiyorum. Güzel bir e, giriş yapmışlar. Burada kapı yok ama bu girişin olması güzel bir şey. Dilerseniz siz de burayı e, kapatabilirsiniz. Hani salon kapılı olsun isterseniz. Şöyle girdim. Burada hemen buzdolabı koyabileceğim bir alan var ve mutfak alanı bizleri karşılıyor. Beyaz tonları ve yine burada gri tonları bizleri e, yani gözümüze güzel geliyor şu anda. Gayet hoş duruyor bence. Salonumuzda ise e, televizyon hatlarımız yine döşenmiş burada. Televizyonumuzu buraya takabiliriz. Buraya güzel bir L koltukta e, alanda da gayet geniş kalabilir. Zaten biz e, videonun başında balkonda konuşmuştuk sizinle. Balkonumuz da gerçekten güzel. Şöyle yine de bir bakalım balkonumuza. Gayet geniş bir balkonumuz var. Ee, güzel de bir deniz manzaramız burada hakim. Keyifli oturabilirsiniz. Şimdi şöyle lavaboya doğru gitmek istiyorum. Lavaboda da yine kahve tonları hakim. Krem ve kahveler kullanılmış. Ee, bir buçuğa iki civarında bir duşakabinimiz var. Gayet güzel, geniş bir alanı var. Lavabomuz burada var. Burada da şöyle gösterebiliyor muyuz bilmiyorum ama çamaşır makinemiz e, yine burada da e, ne diyorduk? Termosifon takılabiliyor. E, en azından bu alanlarda burada konumlandırılmış. Güzel. Şöyle kapı detayını da size göstermek istiyorum. Şöyle bir kapı detayı oluşturulmuş. Tatlı duruyor bence. E, şöyle odamıza girmek istiyorum. Burada iki kişilik bir yatak Bu şekilde ve diğer tarafa da iki kapaklı bir gardırop e, sığabilecek bir genişlikte. E, buranın şu yönünü de söylemek istiyorum. Alt katta olsaydınız belki şu arkadaki istinat duvarını görebilirdiniz. E, ama bu daire orta kat olduğu için buradan havuz cephesini görüyorsunuz. Yani yine de bu kısımda geniş kalmış oluyor. Hatta şöyle açıp kameraman arkadaşımıza da göstermek istiyorum. Yani şöyle güzel, geniş, açılı bir alan görmüş oluyorsunuz. E, güneşin doğduğu yer olduğu için doğu bölgesinde sabah güneş alıyor. Diğer tarafta akşam güneşini almış oluyorsunuz. Çok da tatlı bir manzaranız olmuş oluyor. Dairemizin içini gezdik, sitemizde detaylı olarak gördük. Bu bir artı bir dairemiz çekirdek aileler için gerçekten çok avantajlı ve çok özel bir fiyatta. Dairemizin şu anki fiyatı iki milyon dokuz yüz elli bin T L. Akbük'ün geneline baktığımızda şu anda gerçekten avantajlı bir fiyatta. Kısa süreliğine de satılacağına eminiz. Şu anki güncel fiyatı budur. Aynı zamanda ek bilgi olarak sitemizin e, elektronik kapı sistemi olduğu için araçlarınızı güvenli bir şekilde otopark kısmına park edebilirsiniz veya çocuklarınızı site içerisine rahatlıkla bırakabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir ortamı var. Şu anda havuz kısmındayız. Size burada veda etmek istedik. Eğer ki bu dairenin sahibi siz olmak istiyorsanız buraya bıraktığım telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımız olan Akbük Emlakçısı sayfamızı takip etmeyi, YouTube hesabımızı takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.